Flash C S beş eğitimi yirmi yedi konu, yüz elli üç ders ve on sekiz saatten oluşmuş profesyonel düzeyde hazırlanmış bir eğitimdir. Bu eğitim Flash'ı hiç kullanmayan kişilerden başlayıp, yani ilk kez kurduğunuzda başlayıp Flash'ı kullanabilmeniz için gerekli olan bütün konuları barındırmaktadır. Derslerin videolarının kalitesi H D kalitesinde olup bin iki yüz piksel altı yüz yetmiş beş piksellik ölçülerde çekilmiştir. Ürünün kullanımına gelecek olursak, ekranda gördüğünüz gibi düzgün bir arayüzde size sunulmaktadır ve rahatlıkla menülerin içerisine, videoların içerisine ulaşmanız mümkün. Aynı zamanda D V D içerisinde videolar arasında arama yapabilirsiniz. Örneğin flash kelimesini yazdıktan sonra rahatlıkla videolar arasında arabilir, arayabilirsiniz. Aynı anda birkaç videoyu a-, açıp izlemeniz mümkün. Herhangi bir şekilde bunun, e, arayüz tarafından kısıtlanması yoktur. Ürününüzün içerisinde yirmi yedi konu bulunduğunu belirtmiştik. Ekranda gördüğümüz gibi konular sıralanmış bir şekilde ve Flash'ı öğrenmeniz için gerekli olan bütün konular bu, e, eğitim içerisine dahil edilmiştir. Ürünümün, ürünümüzün içerisinde on saatlik zaman dilimi içerisinde hiçbir şekilde bekleme, boşluk gibi ya da düşünmek gibi ya da gereksiz yere vakit kaybetmek gibi bir, e, zaman dilimi kullanılmamıştır. Yani on sekiz saatin on sekiz saati tamamen Flash'ı anlatmak için kullanılmış zaman dilimi olacaktır. Ürünün kalitesini anlatabileceğim pek fazla bir durum yok. Ürünü ancak alarak ve öğrenerek, e, görmeniz mümkün. Daha önceki, e, eğitimlerimde de olduğu gibi ürünlerimin içerisindeki kalite yüksek düzeyde tutulmuştur. Yani anlamanız için yapılmış olan bir eğitim seti. Bulabileceğiniz, Flash C S beşi öğrenebileceğiniz en iyi eğitim şu anda videosunu izlediğiniz eğitim olarak karşınızda. Bunun dışında ben Ersin Şengül, bu videoyu hazırlamadan önce, bu eğitim setini hazırlamadan önce iki binin üzerinde öğrenci yetiştirdim. Video eğitimi veren öğrencilerim var, dershanede eğitim veren öğrencilerim var, birçok firmada çalışan öğrencilerim var. Sektörde on altı yıllık bir geçmişim var ve Flash'la uzun yıllardır birlikteyiz. Hatta ilk doğduğu zamandan beri birlikteyiz Flash'la birlikte ve, e, Flash'a karşı özel bir yakınlığım var ve Flash'ın değdiği bütün noktaları öğrenmek için elimden gelen çabayı gösteriyorum ki Flex, e, Air gibi, Flash gibi, Android uygulamaları geliştirmek gibi, iOS gibi, e, bu tip teknolojileri sürekli olarak takip ederim. Flash çevresinde, yani S W F platformunda dönen yapılar. Flash C S beş anlatmak çok kolay olmamakla birlikte çok zor bir yapı değildir ama Flash'ı anlatmak çok kolay bir, e, yapı olarak karşımıza çıkmaz. Bu, e, Eğitmenlik tecrübemden ortaya çıkan bir sonuç. Flash aslında çevrede insanların bahsettiği gibi çok zor bir program değildir. Çok kolay bir programdır. Sadece belli mantıklarını anladıktan sonra Flash'ta uygulama geliştirmek, Flash'ta bir işlem yapmak, bir şeyler yapmak hiç tahmin ettiğiniz gibi ya da başka insanların söylediği gibi hiç zor değildir. Yani Flash'a ön yargılı davranmazsanız bu eğitimle birlikte rahatlıkla Flash'ı istediğiniz düzeyde kullanabilirsiniz. Başka bir eğitimde